Puf. Puf.
Puf.
Puf.
Puf.
Puf.
Puf.
Sonunda söyledi.
Puf.
Arkadaşlar, Ayşe Hanım'la biz bugün devasa büyük bir eti puf yapmayı düşünüyoruz. Umarım başarılı oluruz. İlk defa yapacağız çünkü. Ee, bunun için bir sürü de malzeme hazırladık. Bakalım neler. Hadi hep birlikte izleyelim.
Evet, sütümüz.
Süt, krem şanti, Hindistan cevizi, pudra şekeri, pasta süsü, şekerli. Büyük bir dev bir puf yapacağız. O yüzden pasta keki dilimi pufun altına. Başlayalım Ayşe Hanım. Ben sana yardım edeyim mi hayatım?
Olur.
Şöyle yapıver. Ne düşünüyorsun Ayşe Hanım, güzel olacak mı?
İnşallah.
Pudra şekerini katalım.
Pudra şekerimizi ilave ettik. Krem şantimize.
Güzel olacak değil mi?
Evet, çok güzel olacak.
Hindistan cevizi bol olsun. Ben Hindistan cevizini seviyorum.
Sen kat ben.
Karıştır, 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 karıştır. Ha? Belki de sonunda bunu bir de yeriz, kapışırız ikimiz hayatım, olmaz mı?
Olur olur, çok güzel olur. Çünkü ben seni yeneceğim için onun için çok güzel olur.
<laughs> Hem iddialısın ama.
Tabii canım. Hep de yeniliyorum ama olsun. Yine de niye aşağı kalayım ki iddiamda. Kerem Usta, benim kollarım yoruluyor biliyorsun ya, birazcık sen çırpar mısın?
Vallahi mı? Tamam hayatım, ben sana hemen yardım edeyim.
Birazcık biraz şöyle şey yap. Aha öyle çırpar.
Atın.
Teşekkür ederim.
Şöyle yapalım.
Evet, şöyle.
Bir şöyle yarım yap.
Tamam.
Şöyle. İstersen şöyle.
Ya şöyle bütünce alıdır. Öyle, tamam, sen ne yapıyorsan öyle yap işte.
Şöylece yapma.
Hadi bakalım. Ben de sana yardım edeyim.
Şöyle yapalım.
Tamam. Tamam, oldu bu sefer. Hı. Hı, tamam. Oldu.
Şimdi dolapta soğuma zamanı. Pufun altı olarak kullanacağımız malzeme hazır. Direktmen bunun üzerine de dökebilirmişiz. Tepsiye gerek yokmuş ama şöyle yapalım. Arkadaşlar bu zaten gördüğünüz gibi iki parça halindeymiş. Belki şöyle yapalım. Eğer malzememiz yeterli olursa iki tane eti puf çıkarabiliriz. Ayşe Hanım, malzememiz dolaptan çıktı.
Evet.
Açalım şöyle ağzını.
Boşuna dememiş de birlikten kuvvet doğar diye. Bakın ben açamadım. Ayşe Hanım bana yardım etti hemen. Teşekkür ederim hayatım.
Teşekküre gerek yok, bir şey değil.
Arkadaşlar şu malzememiz aslında tam istediğimiz kıvama gelmemiş henüz.
Rica ederim.
Biraz daha donması gerekiyor. Hindistan ceviziyle. Oo, nefis görünüyor bence. Sence?
Bence de çok güzel.
Nasıl?
Çok güzel. Puf puf.
Puf oldu değil mi?
Evet.
Ve arkadaşlar dev eti pufumuz hazır.
Evet.
Güzel oldu değil mi Ayşe Hanım?
Çok güzel oldu.
Ayşe Hanım çıkaralım mı?
Çıkaralım.
Tut. Dur. Dur hayatım, acele etme. Şöyle elini sok şuraya. Ben de şuraya kaldırayım. Isıralım karşılıklı.
Isıracağız mı şimdi birbirimizi?
Şaşırmasın yeme. <laughs> Yiyormuş gibi. <laughs> Nasıl arkadaşlar? Ramazan sence nasıl oldu? Ramazan var arkadaşlar bu arada yanımızda. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkürler. Eti pufumuz hazır. Afiyet olsun bize. Isıralım Ayşe Hanım. Bunu yaparsın şuna.
Benim de yok. Hı. Benim Usta'nın haline bakın.
<laughs>
Çocuklar aklına gelmiş. Evet.
Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.